E, hüküm... O zaman İsrail ne yapması gerekiyor? Lübnan'da çatışmalar ve Suriye'yi vurdu biliyorsunuz. Şam'ı vurdu geceliğin. Doğru mu hocam? Ondan sonra bakın resim bir şekilde İsrail'e karşı bu başarısızlığını örtmek için önce geçtiğimiz ay bütün dünyayı neyi konuştular? Mossad ne kadar başarılı bak. Hamas'ın liderini vurdu. Bu tarafta bomba patlattı, öyle mi? Ve bir şekilde Irak, İran'la Pakistan'ı bir şekilde kafa kafaya getirdi. Ha sonra Sayın Dışişleri Bakanımız arabuluculuk yaptı. Şu anda sükunet düştü, Çin devreye girdi. Ama şöyle bir şey daha var. Hamas'ın içerisindeki bir temsil heyeti de Moskova'ya gitti ve Putin'in e, Orta Doğu danışmanıyla bir görüşme yaptılar. Rusya'da diyor ki sen bir şekilde pazarlıkta rehineleri geri ver. Bu karmaşık resmin içerisinde demek ki İsrail harbi ilerletemediği için ve savaş suçlarından dolayı Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılandığı için meseleyi bakın hiç kimse sizden başka konuşan var mı? Bütün dünya neyi konuşuyor? Başka şeyleri konuşuyor. Ya